Arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz Doruk?
Pranga oynuyoruz.
Play Doh'un berber setini aldık. Mini berber seti. Onu yapacağız değil mi beraber? Şimdi ilk defa kutusunu yeni açacağız.
Evet.
Bakalım. Buradan açmak için bize bir adet bıçak. Evet, şimdi bantlarını kestik. Doruk ilk kez açıyor şu anda. Aa, o neymiş?
Aa, bu.
Bakayım. Bir tüp gibi bir şey.
Oo.
Bunlar herhalde saç kesmek veya şekil vermek. Bak bu tıraş bıçağı, tıraş makinesi Doruk. Böyle vuu diye sakallarını kesiyorsun. Nasıl kesiyorsun böyle vuu diye. <laughs> Bak bunlar da bu da saç yapmak için çeşitli herhalde şeyler var.
Böyle maskesi.
Bu örgü yapma, işte fiyonk yapma, kelebek yapma.
Baba, baba, baba. Ay.
O ne?
Makas.
Evet, makasla dikkatli oynamamız lazım değil mi? Allah'tan oyuncak makas olduğu için keskin değil ama dikkat etmemiz gerekir. Başka ne çıktı?
Wow.
Aa, işte kız çıktı. Kuaför, berber seti için saç yapacağımız çocuk. Bakalım bu neye benziyor? Bu da böyle içinde yine şekillerin olduğu bir aparat. Herhalde bu şekilde bastırarak şekiller yapacağız. İki tane mi oyun hamuru çıktı Doruk?
Bu da
Başka bir şey kaldı mı içinde?
başka şey kalmadı.
Bakıyorum içine. Şöyle bakabiliriz. Evet, başka bir şey yok. İki tane de turuncu ve mavi renkte oyun hamurları çıktı.
Evet.
Hadi oyun hamurlarını da aç Doruk.
Dur, dur, dur.
Çıkart bakalım oyun hamurlarını da. Bu arada bugün hava çok bozuk. Gök gürüldüyor değil mi Doruk? Güm güm diye bir ses geldi dışarıdan.
Evet.
Çıkar böyle yanlardan birazcık da sıkalım dur. Böyle. Hamurumuzu açılsın. Heh. Hadi çıkar bakalım. Çıkmıyor mu?
Evet.
Neden?
Okay.
Bu arada bunu da bu koltuk şeklinde gibi arkası göstermiştim şöyle. Sonra bunu buraya oturttuk. Herhalde altından da bu şekilde hamurları doldurup saç yapacağız.
Sen böyle bunu şekilde çıkar mısın?
Evet, şimdi hamurlarımızı çıkardık.
Şimdi baba. Baba tamam.
Şimdi nasıl yapacağız Doruk? Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Bunun altından hamur sokacaksın. Buradan hamurları sokar mısın altından? Bakalım nasıl saçları çıkacak. Sok altından, doldur, tut. Doldur oradan. Ha. Maviyi doldur. Dolduruyor. Doruk da maviyi dolduruyor. Evet. Doruk dolduruyor şimdi. Saç çıkaracağız.
Tamam.
Hadi bakalım. Şimdi buradan ittir. Oraya oturtmayacağız onu. O şekilde diye. Buradan artık böyle basacaksın. İttir oradan saçları çıksın Doruk. Alttan ittir. Altından. Heh, hamurları ittir babacığım dışarıya doğru. Hamurları ittir öyle. Sok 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 iyice. Oradan çıkacaklar. Sok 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 sok. Geliyor mu?
Sen yap.
Yapamadım mı? Tamam.
Baba sen yap.
Evet. Bu beyaz aparat meğersem saçı ittirmek içinmiş. Alttan hamuru ittirdiğimizde bakın bu şekilde saçları çıkmaya başlıyor. Doruk, bunda biraz sen de ittirir misin? Birazcık daha saçları uzasın.
Tamam.
Hadi bakalım. Yukarı doğru ittir onu. Evet. Saçları uzuyor. Uzuyor, uzuyor, uzadı. Böyle yapalım. Ben de sana yardım edeyim. Bekle.
Baba asıl
Bakın bu şekilde.
böyle yapayım mı bunda? Baba
Saçları bayağı uzadı. Doruk, bunun saçları çok uzadı. Kesmek ister misin?
istedim.
Hadi biraz ucundan kes bakalım. Nasıl kesiliyor?
Böyle yapayım.
Ama onunla değil. O tıraş etmek için. O sakalları. Sen şu makası var ya onun. Makasıyla bir kessene. <laughs> Evet. Hadi bakalım. İşte berber Doruk kesiyor. Kısalttık saçlarını. Kestiklerini bu mavi hamura koy babam. Hı. Evet. Hadi bakalım. Birazcık daha kesecek misin?
Şimdi sakal.
Şimdi sakallarını mı keseceksin? Hadi kes bakalım sakal kesme makinesiyle. Nasıl, güzel mi oyun?
Hı hı.
Beğendin mi?
Beğendim.
Başka arkadaşların da alsın mı bunu?
Evet.
Eğlenceli mi bu oyun?
Evet.
Evet. Bizi beğendiyse arkadaşlarım bize abone olup izlesinler mi?
Evet.
Evet.
Elimle oldu.
Elinle mi alacaksın? Hadi al bakalım nasıl alınıyor elinle. Saçlarını yoluyor musun?
Evet.
Koptu. <laughs>
Hı. Hı. Hı.
Evet arkadaşlar, biz burada videomuza son veriyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Sen de bay bay der misin Doruk?
Bye bye. Bye bye.
El salla. <laughs> Hoşça kal.
Hoşça kal.